Özellikle birinci sınıfa başlayan çocuklar sadece kırk dakika o sınıfta bulunmaktan dolayı okulun kalabalık bahçesinde birilerinin kendilerine çarpmasından duydukları kaygıdan dolayı veya okuldaki görevleri, kantini, tuvaleti ve diğer çocukları yeterince tanımıyor olmaktan dolayı ve sizden uzakta kalmış olmaktan dolayı kronik stres yaşamaya başladılar. Bu stres iki haftadır birikiyor. Dikkat edin. Biriken ve sıkışan duygular davranışlarda bozukluğa yol açar. Ayrıca zihinsel becerileri de yavaşlayabilir. Unutkanlık ve algılama sorunları da yaşayabilirler. Eve geldiklerinde onlarla kahkaha atacakları oyunlar oynayın. Size anlattıkları olayları dinleyin. Duygularını paylaşabilecekleri, paylaşarak rahatlayacakları bir iletişim ortamı sağlayın. Bakın bunları yapmazsanız ve üstüne de ödev ve ders takıntınız sebebiyle okuldaki baskının evde de devam etmesini sağlarsanız o duygular içeride birikmeye devam eder ve içeriden yakmaya başlar. Zihinsel geriliği olmayan her çocuk sadece okula gidip gelerek bile okumayı söker. Sizin baskı yapmanız asla onu hızlandırmaz ve tam tersi bilişsel becerileri gerilemeye başlar. İnsan stres yaşadığı ortamda daha çok hata yapar ve mantıklı düşünme becerisi zayıflar. Ve bu stresi her gün hem okulda hem de evde yaşadıklarını bir düşünün. Yapmayın. Bırakın bu inadı.